Evet, herkese merhaba. Şimdi bu bir ayda neler yaptık? Ee, bir ayda Platin'i bildim, Merit'i bildim, Tukaş hissesini bildim ve bir tık daha ileriye götürdüm analizimi, bir tık daha ileriye götürdüm ve Obase ve Ruze'de tarih verdim. Dedim ki Obase yirmi dört Ekim'de hareket yapacak ve bugün yirmi dört Ekim ve yüzde yedi prim verdi. Ruziye yirmi iki Ekim yirmi üç Ekim arası oynayabilir dedim. E, bunu videolarını buraya bırakacağım. Zaten izleyebilirsiniz. E, Ruze'de yine bugün yirmi dört Ekim'de birkaç gün Ruze'de sapma oldu. Onu kontrol edeceğim. Neden sapma oldu birkaç gün diye. Ruze'de yüzde beşlik bir prim yaptı. Bu zamansallık tekniği arkadaşlar e, yanılmaz. Yani birkaç gün belki artı eksi oynar ama zamansallık tekniğine uygun hisseler varsa şayet elinizde ya da bulabilirseniz ya da bunun tekniğini biliyorsanız e, borsada para kazanma, yani kazanmama gibi ihtimaliniz söz konusu değil. Ben zaten kazanıyorum. Burada da size ispatlıyorum. Bakın böyle yaptım, şöyle yaptım. yirmi Ekim'de ben O B S ile Ruzi'nin videosunu çektim ve e, bu zamansallık tekniğini e, grafik üzerinde sizlere anlattım. E, bunu ilmini öğrenmek isteyenler e, benim bankacılık üzerine diye bir Instagram hesabım var. E, orada zaten profil e, fotoğrafımı görürsünüz. Mavi tıklı. E, D M'den yazabilirler. E, onun dışında e, bu zamansallık tekniği ile ilgili olaraktan evet çok çalışmayı e, çok çalışmayı ister. E, doğru bir şekilde grafikleri okumanız gerekir. Fakat öğrendiğiniz zaman e, muhteşem karlar elde edebilirsiniz. Bakın bunu gösterdim. yirmi Ekim'de paylaştım. Pazartesi günü sabah on dokuz buçukta galiba paylaştığım video. Dediğim gibi buraya bırakacağım. Muhakkak izleyin. Grafik üzerinden anlattım. Ee, televizyona çıkan analizciler, YouTube'daki analizciler, Instagram'daki analizciler hiçbirisi tarih veremez. Ama ben veririm ve benim tarihlerim doğru çıkar. Birkaç gün belki sapma olabilir. Ama benim işim olmamış kağıtlarladır. Olmuş kağıtlarla bir işim yok. Beni takip edenler e, zaten e, bunu öğrenmiştir. Eğer benim çalışmalarımı beğeniyorsanız arkadaşlar, e, kanalıma destek olun. E, daha fazla kitleye ulaşalım, daha fazla büyüyelim. E, abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. E, nokta olsa yorum koyun. E, onlara ben zaten sorunuz varsa tek tek cevaplıyorum elimden geldiği kadarıyla. Dediğim gibi zamansallık eşittir Tamer Güler. Hiç kimse bakın YouTube'da, e, Instagram'da ya da televizyona çıkan analiz, analizciler, bu C N N Türkiye, Bloomberg'e hiçbirisi tarih veremez. Ama ben tarih veririm ve benim tarihlerim doğru çıkar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.